Şimdiki konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Gökçen Erdoğan stüdyomuzda. Hanımları ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Sizler de konuyla ilgili sorularınız için sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk iki seksen sekseni arayabilir. Sosyal medya hesaplarımızdan bizlere mesajlarınızı gönderebilirsiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz.
Kadın kadına bir sohbet yapacağız sevgili izleyiciler.
Evet.
Ee, şimdi dolguları çok duyuyoruz, günümüzde çok popüler. Ee, bugün genital bölge estetiğinden bahsedeceğiz.
Hı hı.
Genital bölge dolguları hangi amaçla kullanılır?
Aslında bu yeni nesil dolgular ve organik dolgular çıktıkça biz de bu dolguları nereye ne yapabiliriz'i düşünüyoruz hep. E, son dönemin çok revaçta, genital estetik çok revaçta.
Hı hı.
E, tabii yaş e, dolayısıyla da bazı bölgelerde deformasyon oluyor ve daha istediğimiz şeyler cinselliğin daha da ilerisine götürebilmek adına dolguları genital bölgede de kullanıyoruz. E, aslında şöyle sormak lazım, e, nerelerde kullanıyoruz dolguları? Bir dış dudakta kullanıyoruz. Daha çok böyle hele de menopoz dönemine yakın ya da belirli bir hani doğumları yapmış, e, deforme olmuş, böyle buruşmuş, çok istemediğimiz kıvama gelmiş olan yerleri daha dolgun, daha böyle göze görünür ve hoş hale getirmek adına kullandığımız bir e, dolgumuz var. E, bir de e, bu hani G noktasını herkes merak eder ya böyle e, orgazmla alakalı, o G-shot dediğimiz, G-spot dediğimiz bir dolgumuz var. Yani aslında bir de şeyde de kullanıyoruz. Vajinayı gençleştirici iç tarafı, e, gençleştirici amaçla da kullandıklarımız var. Aslında çok kullanıyormuş. Şimdi saydım da ben de epeyce kullanıyormuşuz yani.
Kullanım alanı oldukça gelişmiş.
Ha, yani aynen, aynen.
Aslında bakınca şey oluyor değil mi? Hani ne önemi var ki gibi oluyor ama esas sorun sahibi olanlar bunu yaptırdıkları zaman son derece mutlu oluyorlar.
Hiç öyle değil. Aynen.
Çünkü önemli olan psikolojisi işin.
Biz bunu şey diye, biz kesinlikle öyle. E, biz artık öğlen arası e, girişimler diye bakıyoruz buna.
Evet.
Öğlen arası işinden çıkıyor, geliyor, yaptırıyor, gidiyor şeklinde. E, o kadar da basic bir şey aslında. Hani çok böyle egzajere etmeye gerek yok. Aynı nasıl yüzdeki dolgular, dudak dolgusu geliyor, hemen yapıyor, gidiyor. O bölgede de öyle. E, gün, cinsellik hayatımızda çok önemli yerde. Ve insan oranın huzurlu ve keyifli olduğunu görünce cinsel hayatın aile hayatını da etkiliyor tabii ki.
Tabii ki psikolojisini bile etkiliyor değil mi?
Tabii ki.
Doğru söylüyorsunuz ama bölge itibariyle baktığımızda e, birazcık tabii kanlanması zo- hani yoğun olan bir bölge. Dolayısıyla dikkatli olmak gerekiyor.
Lazım. Tabii, tabii.
Uygulama sırasında değil mi? Ehil eller son derece önemli.
Çok önemli tabii ki. Her
E, oran çok önemli değil mi bu konuda?
Bizde şöyle, e, şimdi hadi ben dolgu yapayım diyecek bir hekim zaten herhalde e, bilmeden ya da bu işi e, ehli olmadan yapmak çok uygun olmaz.
Evet.
Ve herkese de her dolgu olmaz. O yüzden diyorum hani bazen e, farklı yerlere uygulanılan dolgular var.
Evet.
Bunu da bilmek lazım. E, dış dudağa uyguladığımız bazı dolgular G noktasına olmayabiliyor ya da vajene uyguladığımız. O yüzden ehil bir hekim Ve e, hangi hastaya ne kullanacağını bilen bir hekim olması lazım.
Aynı bizim yüzde kullandığımız dolgular gibi.
Değil mi? Aynen.
Çok benziyor. Evet.
Aynen öyle sevgili meslektaşım. Bir de şöyle, e, dış dudakta bir e, anatomik bir deformasyonda da kullanıyoruz bazen. Mesela labioplasti yaptık, estetik yaptık, dudakları küçülttük ama bir yerde bir, bir milimlik bir şey var. Mesela farklılık var, asimetri var. Onu toparlamak amaçlı da kullanıyoruz dolguyu. Onun için bizim böyle bir yastık altında kullandığımız bir şey açıkçası. Yeni nesil dolgular, özellikle organik olanlar.
Destekleyici. Evet, harika. Dolgu sonrasında biz bir takım önerilerde bulunuyoruz hastaya. Siz de bulunuyor musunuz böyle bu uygulama sonrası?
Bizde aslında mesela dış dudakta da öyle ama e, G noktasında sadece bir günlük bir cinsel perhiz var.
Aha. Aha.
Onun dışında çok ekstra bir şey önermiyoruz G noktasına dolgu.
Peki dudak?
E, dudak için de yine bir gün yirmi dört saatlik bir e, hem suya teması istemeyiz biz. E, bir de cinsel beraberliği istemeyiz.
Aha.
Onun dışında çok fazla hani e, perhiz de yok.
Ya oturma, ayakta dur falan filan yok.
Yok çok fazla yani hani zaten e, basında zaten onun için yaptırıyorum diyecek <laughs> yani.
Bası. Çünkü yatarken <laughs> ki yaparken çünkü yüz dolgularında, elmacık dolgularında falan hani bir on iki saat dikkat edelim ya yatmayalım, biraz pozisyon falan şeklinde.
E, yirmi dört saat. Biz yirmi dört saat cinsel perhiz yaparak ya da yaptırtarak bunu zaten sağlıyoruz.
Evet.
Onun için ayakta dur ya da yat diyemeyeceğiz hastamıza. O yüzden de çok fazla hani e, bunu önemsemiyoruz açıkçası.
Peki varis hastalarında yapabiliyor muyuz? Genital varis olan hastalarda?
E, şöyle çok pakeleri varsa, görünür pakeleri varsa çok önemli çünkü.
Evet. Evet.
Onu mutlaka ben bir damar cerrahından e, okey alarak e, uygunsa damar cerrahıyla ama uygunsa genelde ama genelde çok sıkıntı olmuyor ama onların mihmandarlığında yapıyoruz.
Aynen. Kalp damar cerrahıyla dikkatli gitmek gerekiyor. Aha. Harika.
Yani görmek lazım tabii.
Kesinlikle. Hasta var bizim için çünkü, değil mi?
Evet. Aynen. Hastalık yoktur, hasta var.
E, aynen öyle.
Aynen.
Dolguların içeriği önemli değil mi? Doğal olması, herhangi bir e, zararı olmaması, yan etkisi olmaması çok önemli.
Evet, organik. Aynen.
Siz hekim olarak tercih etmezsiniz zaten böyle bir şey <laughs> herhalde.
Onun için de niye ki hastam, ha tabii ki yani hocam siz tercih ediyorsanız en iyisidir, en güzelidir diye geliyor zaten.
Tabii.
Ee, kesinlikle.
Çünkü güven var.
Yani e, çok önemli.
Önce o güveni sağlamak çok önemli.
Bir de yaptığınız şey önemli. Yani görüyor zaten hasta. Başarınızı da görüyor. Kendisinde de görünce mutlu oluyor. Şimdi bizim, ben aynı zamanda da terapist olduğum için evet cerrahimiz var ama bir taraftan psikolojik olarak onları destekliyoruz.
Bizim alanımızda da var bu çok fazla.
Var değil mi?
Dermatolojide de çok fazla var. Sizde de aynı şekilde demek.
Aynen, aynen. Mutlu etmek amacımız zaten.
Çok. Aynen öyle.
Onun için de tercihim, yine söylüyorum, yeni nesil ve organik olanlar daha çok tercih ediyorum.
Çok güzel.
Sonrasında tekrar hamile kalma, e, buna bir engel teşkil etme gibi herhalde değil mi?
Yok, hayır hayır.
Yok.
Hayır, şöyle bir kere bir önce avantajlarından bahsedeyim, ondan sonra G-spot için söyleyeyim. Bir kere hani orgazmı en yüksek aşamada yaşamak ya da uzun sürmesi bir kere aile hayatını destekliyor. E, ikili ilişkide sizi mutlu ediyor. O yüzden de hani e, eşiniz ya da cinsel partneriniz de aranızdaki iletişimi bir kere arttırıyor. E, bu da belki gebeliğe giden bir yolu da açmış oluyor.
Tabii.
Yani ama kullan relatif olarak, terapist gözüyle, yani evet, psikolojiyle ilgilenen biri olarak artıyor tabii ki.
İhtimal artıyor. Tabii. Hı hı.
E, ama yaptığımız preparatın gebeliğe, spirale, adet düzensizliğine, bunların hiçbir bağı yok.
Evet.
Aynı dudak gibi, yüz gibi yaptık. Ha, gebelikte yapılıyor mu diye sorabilirsiniz mesela.
Hmm.
Çok tercih ettiğimiz değil. Daha doğrusu tercih etmeyiz.
Bence de.
Ee, yani hani gebelik sonrasında emzirmede de şimdi ben aynen tercih etmem açıkçası.
Emzirmede yapılıyor mu? Yine tercih etmezsiniz değil mi? Genelde hiçbir uygulama tercih edilmiyor. Ne
Evet,
Çünkü çalışmaya
gebelikte ne de emzirmede.
hormonal düzenin değiştiği her şeyde dikkat.
bakıyoruz ya, gebelikte ve emzirmede çalışma olmadığı için ben de riske girmem açıkçası.
Aynen, aynen doğru.
Yani ama
Peki en küçük yaş grubu?
e, <laughs> bir kere genital olarak organlar tam anlamıyla yerine gelmiş olmalı.
Evet.
Yani ben on sekiz derim. Fakat bazen on altıda da yaptığımız oluyor. O hani asimetri olanlar, Gökçen abla çok mutsuzum deyip de annesi böyle tutup da çek getirenlere <laughs> yapıyorum. Ee, ama hani e, herhangi bir risk faktörünün olmaması lazım. En düşüğünü ben on altıya yapıyorum.
Evet.
Ama on sekizi beklemeyi tercih ederim. Tam hormonlar da otursun, böyle bir hani ruh olarak da otursun. E, o yüzden de on sekiz tercih ediyorum.
Doğru kararını da versin şeklinde.
Aynen, aynen.
Evet, harika, harikasınız.
Labiumların e, mesela e, bazen klitorisi de dış dudaklardaki o tepe kısmındaki orgazmı sağlayan yapıyı yukarıya çıkarmak amaçlı da dolgu yapıyoruz. Şimdi biraz önce mesela söylemedik onu. Hani dış dudaklardaki tepe noktasında e, bu e, orgazmı arttırmak amaçlı sadece G noktası değil, klitorisin yanlarını da desteklemek amaçlı
Bu şey de çok güzel değil mi? Operasyonel olarak yapılan işlemi siz operasyon olmayan bir şekilde yapıyorsunuz sonuçta.
yapıyoruz. Aynen. Tabii ama şey de çok önemli hocam. Hani e, hangi hasta uygun?
Uygun, evet.
Yani hani çünkü bana geliyorlar ya, hocam bana dolgu yap.
Tabii.
Yani ama sen uygun değilsin ki, olmaz.
Evet.
Yani hani sana başka bir şey yapmamız lazım. Hani istediğin bir şey. Onun için hastalık yoktur, hasta vardır. Gel sen bunu yaparız yapmayız diye bunun tercihi de çok önemli tabii.
Doğru. Doğru. Çok doğru.
Bunlar çok özel, hassas konular. Ee, biz bile biraz başta hani çekindik ama <laughs> Gökçen hocamız o kadar rahat, o kadar güzel anlatıyor ki böyle e, aklımıza gelen her şeyi sormaya çalışıyoruz.
Ama olması gereken şimdi tabii.
E, hastalarınız size nasıl yaklaşıyor? Siz onlara nasıl yaklaşıyorsunuz hocam? Bu, bu konular da biraz önemli.
Çok önemli değil mi? Eskiden böyle e, sıkılarak ya hocam e, bir şey duyduk diye gelirlerdi.
Hı hı.
Aslında artık öyle değil.
İşte bir arkadaşım yaptırmak istiyor falan, çok meşhurdur.
Günde konuşuyoruz hocam şeklinde değil mi? Hocam günde konuştular, G noktasına dolgu yapılmış, ben de yapmak istiyorum. Artık konuşuluyor.
Artık bir de kadınlar genital bölgeleriyle ilgileniyorlar ya da bakıyorlar.
Hayır, kadın kendini tanıyor artık.
Aa, artık değil mi? Ama tanısın artık hocam yani.
Kadın kendini, ruhunu, kendisini biliyor artık, değil mi?
Ee, bir kere şunu söylüyorlar. Ben ışık altında e, cinsellik yaşamak istiyorum diyor. Ve ben kapatmadan beraber olmak istiyorum diyor.
Evet.
Ve dış güzelliği de önemsiyor. O yüzden ben çok e, seviniyorum bu.
Önce ben önemliyim diyor.
Hep de desinler zaten.
<laughs> Hep de desinler zaten.
Aynen cinsellikte de öyle. Önce ben, sonra biz. <laughs>
Son iki dakikamızdayız. Bir baştan toparlayabilir misiniz?
Çok konuştuk değil mi?
Ama çok
Hayır,
Ya ben çok
güzel
çok güzel
<laughs>
konuştuk.
konuştuk. Ekranların başına yeni geçen
Enerjiniz çok güzel, değil mi?
Çok teşekkür ederim.
izleyicilerimiz varsa kaçırmış olmasınlar. Baştan toparlayalım, bize neyi anlattınız?
Şöyle, bugün aslında dış genital organlarda estetiklerin içerisine aldığımız dolgu maddelerinden bahsettik. Dedik ki dış dudakları dolduruyoruz. Özellikle yaş ilerlediğinde ya da hani doğumlara bağlı deformasyonları toparlıyoruz dedik. Sonra G noktasına dolgu koyuyoruz dedik. Sonra klitorisi kaldırmak amaçlı koyuyoruz dedik. Ama ne dedik? Doğru hastayı seçmek ve doğru ürünü seçmek önemli dedik. Ben daha çok organik yeni nesil ürünlerini tercih ediyorum, dolgularını.
Harikasınız hocam. Yine bekliyoruz.
<laughs> İnşallah.
Programımızı aydınlattınız.
Keyifti.
Çok teşekkürler.
Keyifti.
Harikasınız.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.